Çok heyecanlıyız. Biz zaten yeni kurulmuş bir takımız biliyorsunuz. Geçen sene kurulduk. Bu sene iki tane sezon oynadık. İkinci amatörde şampiyon olduk. Birinci amatöre geldik. Aynı sezon içerisinde, aynı takvim içerisinde 2023 yılı daha yeni bitiyorken, yeni bitmişken birinci amatörden de süper amatöre çıkma başarısını gösterdik. Biz kulübümüzü kurduğumuzda profesyonel liglerde oynaması ümidiyle, hayaliyle kurmuştuk. Yakın hedef kendimize BAL ligini koymuştuk. Basamakları birer birer çıkıyoruz. Allah'ın izniyle Rabbim de yardımcı oluyor. İyi bir oyuncu grubumuz var, iyi bir teknik heyetimiz var, iyi bir yönetimimiz var. İnşallah hedeflerimizde bu ilk basamağın peşinden gelecek olan diğer basamakları da layıkıyla yavaş yavaş teker teker çıkarız. Hedeflerimize ulaşırız inşallah. Tedirginlikler vardı. Playoff maçlarında sürekli gerginlikler oluyormuş. Bunu duyduk. Geçmişte çok yaşanmış. Biz maçımızda istemiyorduk. Biz centilmenliği ön planda tutan bir takımız. Sportmen ruhuyla hareket eden bir takımız. Bizim içimizde de o var. Zaten kulübümüzü kurarken de hep sporun doğru yanlarını işleyerek gideceğimizi düşünüyorduk. Bugün de kaygılarımız vardı ama herhangi bir kötü bir şey olmadı. Tribünde taraftarlarımız en ufak küfüre meydan vermediler. Saha içerisindeki arkadaşlarımız taşkınlık yapmadılar. Skorun avantajını kötüye kullanmadılar. Bunlar güzel şeylerdi. Demek ki ne olmuş? Demek ki playoff olmasına rağmen, demek ki playoff finali olmasına rağmen, bir maç bir sezon, bir maç bir kupa, bir maç bir şampiyonluk olmasına rağmen, bu kadar stres olmasına rağmen sportmence maç tamamlanabiliyormuş. En azından Kocaeli'deki bütün spor camiasına bunu da göstermiş olduk.